Geçtiğimiz haftalarda kaza geçiren AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız'a Kabataş Belediye Başkanı Yakup Yılmaz, Kabataş Dernekler Federasyonu Başkanı Adem Alkaptan ve federasyona bağlı dernek başkanları geçmiş olsun ziyaretinde bulundu.
Geçtiğimiz haftalarda kaza geçiren AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız halen Ankara Şehir Hastanesi'nde tedavi görüyor. Kabataş Belediye Başkanı Yakup Yılmaz, Kabataş Dernekler Federasyonu Başkanı Adem Alkaptan ve federasyona bağlı dernek başkanları geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Yediyıldız, Ordu'ya ne zaman döneceğinin belli olmadığını söyledi.
Evet, sağlık durumunda e, beldeki omurda bir çökme kırığı var. Ama o iyi oldu hamdolsun. Şimdi o iyiye gidiyor. Ama onun dışında kaza anında adalelerin gördüğü zarar, travmadan dolayı ağrılarım var. E, hareket ettirmeyen ağrılar, şiddetli ağrılar. O ağrılarla ilgili ben şimdi fizik tedavide, fizik tedavi görüyorum ağrıların tedavisi için. Ben koronavirüsten bir ay yattım, hatta bir buçuk ay. İlk seyahat etme izni çıktığında orduya gittim. Dönüşte bu kazayı yaptım. İnşallah yine ilk seyahat etme izni çıktığında yine orduya gideceğiz. Ama onun ne zaman olduğu belli değil daha. Yani seyahatten kastım araba, uçak, herhangi bir şeyle. Çünkü e, şu anda seyahat etme yasağı var.
Yakup Yılmaz, Yediyıldız'ın en kısa zamanda ayağa kalkacağını söyledi.
Evet, ben özellikle e, misafirlerimize hoş geldin diyorum. Dernek Başkanımız, Federasyon Başkanı, diğer başkanlarımıza. Tabii çok kıymetli Şenol Hocamıza da çok büyük geçmiş olsun diyoruz. Tabii kazanın başlangıcından beri buradayız. E, takip ediyoruz. Allah'a çok şükür olumsuz bir şey yok. E, kırık da bayağı bir iyileşme yönünde. Şimdi ufak tefek ağrıları var. Tabii bu ağrıları da e, gidermek adına şu anda fizik tedavi alıyor. İnşallah on güne buradan da çıkmış olacağız. E, gayet iyi gidiyor sağlık durumu. Tabii Covid hastalığından sonra tekrar böyle büyük bir kazayı atlatması tabii bizleri de üzdü, kendisini de üzdü. İnşallah bunu da atlatacağız. Her şey Allah'tan. Biz Orduları seviyoruz. Buradan da selamlarımızı iletiyoruz. Ee, en kısa zamanda inşallah ayağa kalkacaktır diyoruz. Bunun müjdesini veriyoruz. Allah inşallah daha beterinden, daha büyük kazalardan cümlemizi korusun diyorum.
Adem Alkaptan geçmiş olsun dileklerinde bulundu.
E, Sayın Vekilime e, geçmiş olsun ziyaretinde bulunmak istedik. E, gözümüzde canlı görelim istedik, içimiz rahat etsin. E, Sayın Vekilimiz çünkü bizim her derdimize gece gündüz koşan, yıllardır hemşerilerine ve bütün insanlara hizmet eden bir e, vekilimiz, doktorumuz, o bizim abimiz. Onun için e, büyük geçmiş olsun diyoruz. Allah beterinden korusun. Kabataş Dernekler Federasyonu olarak dernek başkanlarımızla birlikte vekilimizi ziyarete geldik. Acil şifalar diliyoruz kendisine.